iki, üç.
Üç.
Zıpla.
Dört.
Şak şak şak. Önce bu yana şak şak. Sonra şu yana şak şak şak. Şimdi kay. Çok iyi. Şak şak şak. Hadi hopla şak şak. Başardın. İşte böyle.
<laughs>
Başardın.
Pelerini nasıl zıplıyor bakayım.
Hadi bir daha yapalım.
Hadi bir daha yapalım Ertuğrul.
Müziği dinle, ritmi hisset.
Hadi.
Tempo tut. Alkışla.
Alkışla hadi.
Allah, işte böyle.
<laughs> Evimizin Süpermen'i. Ne kadar neşelisin böyle.
Sallan, evet. Zıpla, eller havaya, hadi uzan.
<laughs>
Zıpla, eller havaya, zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, eller havaya, hadi uzan bulutlara.
Bulutlara uzan diyor. Bulutlara uzan. Senin bulutların nerede? <laughs> Bulutlarım bak ben sana göstereyim.
Bir.
Şurada bulutum var. Gördün mü? Gördün mü bulutunu?
Bir bu.
Evet, oraya uzan. Bakayım uzanabiliyor musun bulutlara? Aa! Superman ne kadar uzaklara zıpladı. Ta bulutlara zıplıyor. Bak bak bak. Ay, ta bulutlara zıplıyor bu Superman. <laughs> Hadi bir daha tek bir müzik daha.
Banana.
Evet, maymuna da zıplarsın. Bir müzik daha, bir müzik daha.
<laughs> O benim göbeğim.
Nerede senin göbeğin?
İşte <laughs> bu benim dansım.
<laughs> Harikasın. Harikasın.
<laughs> Benimle sayabilirsin. Bir, iki, üç, dört, beş.
Say sen de. Hadi bir de sen say. Hadi.
Aa, benim şeyim.
Neyin? Topun. Ne yapacaksın topunu?
O ne?
Oynayacak mısın? Dur vereyim sana hadi.
Bu da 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 da.
Hadi Beatbo dansını aç, topunla oyna.
Hadi renklerle şarkı söyleyelim. Kırmızı, turuncu, sarı ve yeşil.
<laughs>
Gökkuşağı renkleri ekranımda. Mor, pembe, mavi.
Mor. Pembe. Mavi.
Bütün renkler senin için.
Sar. İki.
Hadi kal ve dans et. <laughs> Evet. Yaşasın gökkuşağı renkleri.
Oo. Çok iyi gol attın.
Evet. Hadi dans edelim.
Hadi dans edelim. Sevimli canavar da gelmiş.
Dans edelim. Şarkı söyleyelim. Öğrenelim ve dans
Bunu çıkarayım mı?
Pelerinsiz Superman mi olur?
Ekrandaki renklere
<laughs>
Kırmızı.
Kırmızı, mor, mavi ve yeşil.
Mavi. İki,
Bir,
iki, üç, dört, beş, üç, dört, beş, evet.
dört, bir, iki, üç, dört. Hadi yeni şeyler öğrenelim. Vay canına, sen harikasın.
Bir de ses kaydı yapıyordu, onu yap bakalım. Ses kaydı.
Buz dans.
Buz dansı mı?
Müzik durduğunda
Bak ne diyor? Müzik durduğunda dur diyor.
Tamam, şimdi dans edelim. Şimdi dur. Sakın kıpırdama. Şimdi dans et. Ve dur. Sakın kıpırdama. Şimdi dans edelim. Ve dur. İşte geliyor. Tamam, şimdi dans edelim. İstediğin gibi sallan.
Birileri düşmüş, birileri.
Pelerinin düşmez pelerinin. Sen dert etme.
Yaşasın. Bu çok eğlenceliydi. Ve
Bir daha dans edeyim mi?
Aç bakalım, bir tane daha dans aç. Sonra bir de ses kaydı yap.
Nasıl?
Dans etmeye hazır mısın?
Nasıl bu?
Dans edelim.
Kırmızı düğmeye basıyordun ya. Hadi dans et.
Evet.
Evet.
Kaka.
Harika. Evet.
<gasps> Tamam, hadi bay bay yap arkadaşlarına.
İyi sensin.
Haydi başlasın dans. Dans, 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 dans. Başlasın dans. Evet. Dans, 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 dans. Hadi dans edelim. Rit, rit, ritme uymak diye işte buna denir. Çok eğlenceliydi. Yaşasın. Hadi bir daha yapalım.
Hadi bay bay yap arkadaşlarına Ertuğrul.
Bye bye.